Arkadaşlar Fatoş Sivaslı Güzellik Salonu'ndan herkese merhabalar, herkese günaydın. Yoğun bir şekilde eğitimlerim devam ediyor. Eğitimlerin yanı sıra da uygulamalar da devam ediyor. Her zaman söylüyorum, yine de üstüne basa basa söyleyeceğim. Arkadaşlar, sevgili takipçiler, saygıdeğer müşterilerimiz, kalıcı makyaj işlemi yaptırmak istediğiniz zaman lütfen uzmanın işlemlerini çok iyi araştırın. Çünkü problemle siz baş başa kalıyorsunuz. Şimdi bir silme işlemi geldi. Bu arada haftada en az 10-15 tane silme işlemi yapıyorum. Bayanla gece yazıştık. Dün kaşına işlem yaptırmış. Gerçekten çok fazla yorum yapmak istemiyorum ama gerçekten işlem ciddi anlamda problemli ve sorunlu. Şimdi buraya silme işlemi yapacağız. Dünyanın en iyi akademisi olan Phi Akademi'nin en iyi ürünü olan silme ürünüyle buraya bugün silme işlemi yapacağız. Sizler de salonlarınızda PHİREMOVAL uygulaması yapmak isterseniz yeni yapılmış işlemler dahil yıllar önce yapılmış işlemleri de cilde, kaş kılına hiçbir zarar vermeden silmek isterseniz 0532 326 51 11 nolu telefondan arayarak PHİREMOVAL hakkında tüm detayları ve ayrıntıları bizden öğrenebilirsiniz. Kamerayı yaklaştıralım. Ben size kaşın durumunu göstermek istiyorum. Evet, hep diyorum ya, yaptıracağınız işlemleri mutlaka iyi araştırın. Bakın arkadaşlar, dün buraya işlem yapılmış. Açık tenli bir bayan, sadece şurada kaşı var ve bu kadar kaşı yok, ince bir kaşı var. Yapılan işlemin tekniğini, atışları ben size göstermek istiyorum. Buranın öncesini ve sonrasında mutlaka sayfada göreceksiniz zaten. Birçok güzellik salonu ya da kalıcı makyaj uzmanı arkadaşların söylediği şu: bir ay geçmeden yeni yapılan işlemlerde silme işlemi olamaz. Bu PHİREMOVAL için geçerli bir sebep değil. PHİREMOVAL ürünün içerisinde kimyasal asit olmadığı için, glikolik asit olduğu için işlem ilk yapıldığı andan itibaren cilde, kaş kılına zarar vermeden silme işlemi yapılabiliyor. Çünkü bizim kullanmış olduğumuz ürün açık yaraya da kullanıldığında hiçbir sorun, problem teşkil etmiyor. Yıllardır yüzlerce, milyonlarca belki silme işlemi yaptım. Hiçbir problemde, hiçbir sorun da yaşamadım. Buna dayanarak konuşuyorum zaten. Sizler de tüm ayrıntı ve detaylar için bizlere ulaşabilirsiniz. Bu işlemin de öncesini sonrasını mutlaka sayfada paylaşacağım. Takipte kalın.